Merhaba de.
Bye bye.
Bana bakarak söyle ama ben seni görmedim.
Anne, anne ben
Kayalım anneciğim.
O da anne oradan kaldı.
Tamam, beraber çıkalım.
Oradan kay.
Aa, hangi renk o?
Ben
Tamam, o hangi renk?
Mavi.
Peki bu hangi renk? Bu hangi renk? Sarı. Hangisinden kayacaksın?
Mavi.
Tamam, sen maviden kay. Ben hangisinden kayayım?
Mavi kayım.
Beraber kayalım annem. Dur hadi. Bekle. Nasıl sığacağız? Sığdım. Aa, gitti. Düştün. <laughs> İyi misin? Biraz kafana vurdum gibi oldu. Özür dilerim. Bakayım bir. Gel bakayım bir. Acıdı mı? <laughs> Şuran kızarmış. Gel öpeyim geçsin. <laughs> Beraber kaymayalım, tamam mı? Çok tehlikeli oldu. İlk sen kay, sonra arkandan ben geleyim.
Bye.
<laughs> Beraber kayınca çok tehlikeli oluyor. Bak burada da küçük turuncu bir kaydırak var. Burası bebekler için. Burası senin yaşındakiler için. Orası da büyükler içinmiş.
Oradan kaldı.
Tamam. Hadi sen kay, sonra arkandan ben geleyim. Hop. Hazır mısın? Say. Bir. Üç. Geleyim mi? Beni tutar mısın? Tut beni. Tut. <laughs> Tamam, şimdi sen çık, sen kay, ben seni aşağıda bekleyeyim, olur mu?
Anne.
Anne de mi kayacak? <laughs> Yine mi oradan kayacağız?
Ben
Kayalım.
Wow.
Wow, büyük kaydıraktan kayacağız Ahlas'la beraber. İlk o kayacak. Say hadi bir.
İki.
Üç. Aferin benim oğluma. Şimdi sen beni tut, olur mu? Geliyorum. Hadi say. Bir, iki,
İki.
üç. Hop. Geldim. <laughs> Ne yapalım? Tamam, öpücük at bir bana. Haydi.
Bye.
<laughs>